Bir son dakika gelişmesi var. Ö S Y M iki bin yirmi dört Y K S ön bilgilendirme tercih kılavuzunu yayınladı. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Y K S sonuçları sabah açıklandı. Hayırlısı olsun diyelim. Ö S Y M iki bin yirmi dört Y K S programları ve kontenjanları ön bilgilendirme kılavuzunu yayınladı. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk önce iki bin yirmi dört Y K S cevap kağıtları ve aday cevap kağıtları da erişime açıldı arkadaşlar. Kendi cevap kağıdınızı on gün süreyle inceleyebilirsiniz. Bugün çok mesaj aldım bu konuyla alakalı. Hocam sınav sonucuna nasıl itiraz edeceğiz diye. Arkadaşlar bununla ilgili bir video yarın yayınlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun, itiraz etmeyi düşünen arkadaşlar bu videomuzu kaçırmasın. Hemen geçelim. iki bin yirmi dört Y K S ön bilgilendirme kılavuzu yayınlandı. on altı yirmi üç Temmuz tarihleri arasında Ö S Y M'nin sitesinden kılavuza bakabilirsiniz. Kılavuzun linkini açıklamalar ve ilk yorum kısmına bırakıyorum. Oradan da inceleyebilirsiniz. Soru gelecektir hocam, ön bilgilendirme kılavuzu ile tercih kılavuzu arasında ne fark var diye. Çok büyük farklar yok arkadaşlar. Hatta aynı kılavuzu biz tercih döneminde de kullanıyoruz. Genelde çok büyük aşırı farklar olmuyor. Ben kılavuzu inceliyorum detaylı olarak. Kılavuz sekiz yüz otuz dört sayfa arkadaşlar. Çok uzun, çok bilgi var içinde. Ama içinden sizin için önemli olan bilgileri derleyip size bunları aktaracağım. Takipte kalın onun için, gelişmeleri kaçırmamak için. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.